Bu da al.
Şu mu bizim arabamız? Şu mu? Kırmızı mı?
No.
He? Şu mu? Şu mu o zaman?
Bu.
Şu. Şu mu o zaman?
B S.
Şu karşıdaki siyah mı?
Bu.
Hangisi?
L M.
Bu bizim mi?
B Y.
Bu mu bizim arabamız?
Bu.
Aa, şu değil mi?
Beşim.
Şu.
No.
Bu değil mi?
No. Bu O B M.
Aa, evet.
Mu.
Gel araba geliyormuş.
M. İzleme.
Bak.
M.
Annesi. Şu kırmızı mı bizim araba?
Bu S.
He?
Bu O M yaşam. M.
Onu mu açalım?
Tanıyorum. Bir Nazgül'ün orada bulduk.
Ama bu bizim araba değil. No, bu bizim araba değil. Bizim mi bu?
Bu.
Bu diyor.
Hı.
Bu mu diyorum? No diyor.
Ne okuldan gelirken bir Nazgül'ün kapıda anne bizim araba diyor. Bu diyor. Bu bizim diyor.